Selamünaleyküm. Merhaba. Nasıl, ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Nasılsınız abi? Ne var ne yok?
Vallahi bir şey yok.
Nerelisiniz?
Suriyeli.
Öyle mi? Kaç yıldır buradasınız?
5 yıllık oldu. 6 yıl.
Maşallah. Öyle mi?
Evet abi.
Ben Avukat Ahmet Çabukel, İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanıyım. Buradaki esnaflarımızı, vatandaşlarımızı bir dolaşalım.
Başım üstüne abi.
Sizlere de bir selam verelim dedik. Nasıl peki durumlar?
Aleykümselam eyvallah.
Ne yapıyorsunuz burada?
İyi durumlar Allah'a şükür.
Ne iş yapıyorsunuz?
Şey lahmacun fırın.
Fırın mı var?
Evet abi.
Öyle mi?
Evet.
Yıkılacakmış buralar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Başka yere de açılacak.
Öyle mi? Taşınacak mısınız?
Evet abi. Evet.
Peki ben Suriyelilere şu soruyu soruyorum. Siz şimdi yarın bir gün inşallah kısmet olursa diyelim ki Suriye Devleti ile Türkiye Devleti arasında iyi bir barış anlaşması imzalandı.
Evet.
O bölgedeki PYD'liler, PKK'lılar, IŞİD'çiler temizlendi.
Tamam.
Siz Suriyeli olarak gitmek ister misiniz memleketinize?
Tabii giderik. Memleketimiz temiz oldu. Sonra giderik. Niye gitmiyor?
Öyle mi?
Tabii.
Sen ne diyorsun dayıcığım?
Valla ben bileyim hepsi bir kadar kardeşik.
Hepiniz kardeşsiniz. He.
Kardeşik. Suriye ile Türkiye hepsi kardeş.
Doğru. Peki gitmek ister misin sen memleketine?
Bir millet yani.
Memleketine gitmek ister misin?
Yok istemiyorum.
Neden?
Böyle rahatım be.
Burada daha mı rahat? Neyden rahat mesela?
Burada her şey.
Mesela
İş her şey.
işi iyi, yaşam tarzı, yaşam kalite standartları.
Her şey iyi. Her şey. Her şey var.
Orada ne yapıyordun sen?
Burada ne?
Orada savaştan önce ne yapıyordun?
Gene fırıncı. Gene fırıncı.
Aynısı.
Nerede? Halep'te miydiniz orada?
Halep'te.
Öyle mi? Halep güzel değil miydi?
Güzel.
Halep güzel miydi?
Güzel.
Halep'te kazanamıyor muydun bu kadar?
Valla kazandım.
He?
Kazandım.
Özledin mi Halep'i sen? Öyle mi?
<laughs>
İnşallah sana güzel bir Halep daha inşa edilir orada.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Var mı isteğiniz?
Yok Allah.
İnşallah.
Allah'a emanet.